Son dakika. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan açıklama. Ermenistan ateşkesi ihlal ediyor. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan'ın ateşkesi ihlal ettiğini duyurdu. Bakanlığın açıklamasında, Ermenistan birliklerinin yirmi dört ila yirmi altı Mayıs arasında Gegharkunik eyaletindeki mevzilerinden, Azerbaycan birliklerine, Kelbecer ve Gedebey illerindeki mevzilerine belirli aralıklara atış yaptığı bildirildi. Ermenistan tarafının provokatif amaçlarla Şuşa etrafındaki Azerbaycan mevzilerine de atış yaptığı kaydedildi. Azerbaycan birliklerinin karşılık vermediği, can kaybının yaşanmadığı belirtildi. Azerbaycan ve Ermenistan sınırında gerginliğin artması kargaşaya sürüklüyor. İran Dışişleri Bakanı Cevad Zarif, Ermenistan'a sabah saatlerinde ziyarette bulundu. Ziyarette bölgesel konuları ve Karabağ konusunu konuşan Dışişleri Bakanları, görüşmeyi Erivan'da gerçekleştirdi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gelişmede görüşmek üzere.